Evet, hücresel solunum diyeceğiz. Hücrelerin metabolik faaliyetlerini yürütebilmesi için mutlaka ve mutlaka enerji molekülü, enerji elde etmesi gerekir. Ve bizim enerji molekülümüz adenin riboz, adenozin trifosfattır. Biz şöyle adenozin monofosfat, adenozin difosfat ve adenozin trifosfat, yani enerji molekülünden bahsedeceğiz. Bunu nasıl elde ettiğimizden bahsedeceğiz gençler. İlk videomuz kısa bir video, hücresel solunuma giriş yapıyoruz ve daha sonra küçük videolarla devam ediyorum. Her hücrenin metabolik faaliyetlerini gerçekleştirebilmesi için ihtiyaç duyduğu enerjiyi besinlerin hücre içinde solunum ile parçalanmasıyla elde edilir. Peki biz bu besinleri nereden alıyoruz gençler? Biz heterotrof canlılarız. Heterotrof canlılar, ototrof canlıların sentezlediği gıda maddelerini, besinleri kullanırlar. Yani elma ağacının elması, ıspanağın yaprağı, patates, bir yumru köfte toprakta, çileğin meyvesi gibi gibi gibi. Ototrof canlılar kendi besinlerini kendi üretirler. Heterotrof canlıların, ototrof canlıların ürettiğiyle biz besleniyoruz. Ne yapıyoruz? Besleniyoruz, alıyoruz. Sonra bunları sindirime katıyoruz. Sindirimde midemizden sonra monomerlere parçalanıyor. İşte ince bağırsakta emiliyor. Monomerler kana karışıyor ve kan yoluyla monomerler nereye gidiyor? Hücrelere gidiyor ve hücreler kendi metabolik faaliyetlerini gerçekleştirebilmek için bunları kullanarak ATP elde ediyor. Peki metabolik faaliyetler neler? Monomerlerden polimerleri oluşturmak bir metabolik faaliyettir. Maddelerin herhangi bir hücrenin hücre içine madde alması, mesela yoğunluk farkından dolayı bazen difüzyon dışında aktif taşımayla alır, aktif taşımada ATP kullanılır. Ya da bir organizmanın hareket etmesi, üremesi, gelişmesi için mutlaka ve mutlaka ATP'ye ihtiyaç vardır. O zaman şöyle söyleyelim, ATP elde edilmesi olayına hücresel solunum dedik. Hücresel solunumda organik maddelerin kimyasal bağlarında depolanmış kimyasal bağ enerjisini kullanıyoruz. Yani elmayı yedik, buradan bahsediyoruz. ATP dış ortamdan alınamaz, bir hücreden başka bir hücreye aktarılamaz. Bu nedenle her canlı hücre ya da canlı kalan hücre mutlaka ne yapmak zorundadır? ATP üretmek zorundadır. Hücresel solunum dediğimiz zaman oksijenli ve oksijensiz solunumdan bahsedeceğiz. Ama onun dışında fermentasyon denilen yıkım tepkimeleriyle ATP elde eden canlılar da var. Bunlardan bahsedeceğiz. Amacımız adenozin trifosfat, yani enerji molekülünün nasıl oluştuğunu görmek. İkinci videoda görüşmek üzere.